MutfağaDai kanalına hoş geldiniz. Sizler için bugünkü tarifim hazır yufkadan ıspanaklı tepsi böreği. Ben malzememi hazırladım. Şimdi yapılışına geçelim. Tavamı ocağın üzerine aldım. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ koyarak ısıtmaya bırakıyorum. Yağım ısındı. Üzerine bir adet orta boy soğan küçük küçük doğradım. Karıştıralım. Soğanlarım kavruldu. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı pul biber koyuyorum. Karıştıralım. Ispanağımı ilave ediyorum. Burada 1 kilo vardı. Önceden haşladım ve güzelce suyunu sıktım. İsterseniz bu börekte patates, peynir, kıyma da kullanabilirsiniz. Arzuya bağlı. Güzelce kavuralım. İç harcımız hazır. Ilımaya bırakalım. Böreğin sosu için 1 su bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı süt kullanacağım. Güzelce karıştıralım. Bir adet yufkamı tezgahın üzerine serdim. Üzerine hazırlamış olduğum sostan sürüyorum her tarafına. Kuru yer kalmasın. Ben günlük yufka kullanıyorum. Bu yufkalar daha lezzetli oluyor. Yufkanın bir kenarına hazırlamış olduğum iç harçtan koyuyorum. Ve sarıyorum. Yufkanın yarısına kadar saracağız. Tamamını sarmıyoruz. Bu kadar yeterli. Ortadan ikiye keselim. Gül böreği şekli verelim. Yağlamış olduğumuz tepsinin tam ortasına yerleştirelim böreğimizi. Yarım kalan yufkamızı aynı şekilde yapalım. Böreğimi rulo yaptım. Böreğimizin etrafına dolayacağız tepsideki.
Bu ucunu altına sıkıştıralım. Diğer yufkalarımı da aynı şekilde tamamlıyorum. Böreğimi tamamladım. Toplamda 4 adet yufka kullandım. Artan sosun üzerine bir adet yumurta sarısı koyarak karıştırıyorum. Böreğimizin üzerine sürelim. Üzerine arzuya göre çörek otu veya susam serpiştirin veya isterseniz kullanmayabilirsiniz de. Böreğimi önceden ısıtmış olduğum 200 derece fırında üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Böreğim fırından çıktı, gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Dilimliyorum. Çıtır çıtır oldu. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı görüşmek üzere.